O. Ayşegül kızım aç şu kitabı.
Hayır.
Ayşegül aç diyorum şu kitabı, konuşmamız lazım kızım.
Hayır işte açmayacağım. Bir kitapla konuşmak istemiyorum. Kitapla konuşuyorum ya.
Aferin. Hı. Hı.
Baba ya bir şey söyle şu halamlara, dalga geçiyorlar benimle.
Ayşegül'cüm bak biliyorum inanması zor ama gerçeği kabul etmek zorundasın kızım. Halanlar doğru söylüyor. Sen diğer çocuklardan farklısın.
Ya ben farklı olmak istemiyorum. Diğer çocuklar gibi sıradan olmak istiyorum.
Üzgünüm Ayşegül'cüm. Artık böyle bir şansın yok. Senin büyük büyük, büyük büyük, büyük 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 babana yıllarca önce verilen sihirli güçleri artık sen de kullanabileceksin. Hepimizin yaptığı gibi bunu insanların mutluluğu, iyiliği için yapacaksın Ayşegül'cüm.
Hiçbir şey anlamıyorum. E baba hani sen Amerika'da pilottun, sürekli uçuyordun.
Aa doğru, uçuyorum. Ama uçakta değil, süpürgeyle. <laughs>
İnanmıyorum. E peki annem?
Aa, annen normal. Gerçekten o yıllardır Mısır'da mumyaları inceliyor.
O zaman ben Mısır'a gidip onun yanında yaşayacağım.
Hayır hayır, olmaz. Eğer on sekiz yaşını doldurana kadar annenle göz göze gelirsen annen mumyaya dönüşecek.
Ne?
Bu bizim normal insanlarla evlenmemizi engellemek için konmuş bir kural.
Bu yüzden mi annemle boşandınız?
Hayır hayır. on iki yıllık bir evliliğin ardından anladık ki annenle ayrı dünyaların insanlarıyız. Yani daha doğrusu annen anladı. Ben bir gün böyle işten telaşla dönünce süpürgeyi park etmeyi unutmuşum. O da böyle yemek masasının üzerinde böyle dönerken görünce annem bir... Aman canım neyse geçmişe mazi. Ayşegül'cüm kızım hiç endişelenme. Zamanla bu duruma alışacaksın. Bana ihtiyacın olursa iki yüz seksen beşinci sayfadayım. Hı?
Beş as. Ben kazandım.
Hile yaptın. Asıl ben kazandım. Bende de beş as var.
Esas sen hile yaptın.
Hayır, sen hile yaptın.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır sen.
Babamla konuştum. Sonra oturup düşündüm. Galiba siz haklısınız. Ben diğer kızlardan farklıyım.
Nihayet anladın.
Tamam, o zaman hemen eğitimine başlayalım. İşe önce en basit sihirden başlayalım. Transformasyon.
Evet, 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 evet.
Yani dönüştürme. Gel bakalım Ayşegül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.